Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bu da ikinci videomuz. Bunlar da yeni başlayanlarımız. Şu sıkta ama açıyoruz. Evet. Aralarında Hüseyin abinin hediyesi de var. O da çeviriyor. üç, altı, yedi, sekiz tane kuşumuz. Değil mi? Evet. Maşallah maşallah. üç, altı, yedi, sekiz kuşumuz var. Maşallah hemen yükseldiler. Aralarında yeni başlayanlar var. Sıkta olanlar var. Ee, teke almayı düşündüğüm iki kuş var. Ama tabii biraz erken ama düşünce sadece benimki. Bir tane yavrumuz var. İkinci uçuşu bugün. Arada sayıyorum böyle. üç, altı, yedi, sekiz. Evet. Şöyle bir toplu uçsalar çok dağınık uçuyorlar. Şeyi de takip edemiyorum. Hani Gökdoğan atmaca gelirse takibi zor oluyor. Evet. Bazısı yüksek uçmaya çıkmak istiyor. Diğerleri altta. Onlar da alçaltıyor. O yüzden iki tanesini ayrı uçacağız. Bakın en üstteki Hüseyin abinin hediyesi. Benim bozla beraber yüksek uçuyorlar. Bu yavrumuz alçak uçan, tam ağacın üstünde olan. Bugün ikinci uçuşu. Dişi bir kuşumuz yavru. Şu sıkta olan, bakın şu, bu sıkta yıkılacak neredeyse. Herhangi bir yere yıkılabilir. Ama genelde yere geliyor. Hedefe iniyor. üç, altı, yedi, sekiz. Evet. İçeride bir bozumuz var. Tekte. Bunları inince onu atacağız. Bunları zorlamıyorum arkadaşlar. Hiçbir kuşu zorlamıyorum ben uçsun diye. Kendileri ne kadar uçmak isterse o kadar uçuruyorum. Direkt geliyorlar, yere iniyorlar. Hiçbir yere atmadan. Yani herkese tavsiye ederim. Yeni uçurduğunuz kuşları falan. Hangi kuşu uçurursanız uçurun. Alttan çuval sallamaya hiç gerek yok. Daha önce ben de yapıyordum ama artık yapmıyorum. Hiç sallamaya gerek yok. Yorulan hayvan gelsin insin arkadaşlar. Çünkü bir süre sonra hayvan yorulduğu zaman sağa sola atabilir. Başımıza geldi. Bakın yavruya bakın. Şu yavru neredeyse ağaca atacak. Şu öndeki. Yoruldu çünkü.
O yüzden dediğim gibi hiç zorlamaya gerek yok. Yorulan hayvan gelsin, yuvanın önüne insin. Başka tarafa indi mi yer yapar. Ondan sonra baş edemezsiniz yani. Bazı arkadaşlar yazıyor abi kuş çatıya atıyor durmadan. Sebebi o arkadaşlar. Yoruyorlar kuşları. Alttan çuvalı sallıyorlar, bezi sallıyorlar. Hayvan iki dakika daha fazla uçsun diye. Hayvan hiç atmayacağı varsa da gider ya ağaca atar ya çatıya atar. O yüzden benim tavsiyem naçizane hiçbir şey sallamayın. Uçan kuş zaten uçar. Al işte. Attım, bir şey de sallamıyorum. Ha, uçuyorlar. Ha, yoruldular mı? İnsinler. Kaç dakika olmuş? dört dakika olmuş. beş dakika olmuş. Tamam. Yani yeter. Normal bir ilk defa uçan kuş için beş dakika iyi. Bak yükseldiler de. Aferin bak. Bayağı yükseldiler. üç, altı, yedi, sekiz. Benim için kafi. Yorulan gelsin. Hiç önemli değil yani. Hatta bir iki üç dakika sonra ben indireceğim onları. Eğer inmezlerse. Bak biri geldi. Yorulmuş. Yavru. İlk defa uçan yavru. İkinci uçuş pardon. Bak inecek. Evet. Evet. Hop. Yavru indi. Evet. Evet. Bunun bir de akşam olduğu için, akşam da uçurduğum için fazla yormuyorum. Çünkü günde iki defa uçuruyorum arkadaşlar. Şimdi bunları alacağım. Bir tane tekli uçurdum. Yine ayrı bir bozum var. Bakın şu Hüseyin abinin hediyesi. Şöyle inceden bir kaldırayım bak. Şu o nerede görüyor. Gel. Gel. Şimdi bunları alalım. Biraz tekli olan bozum var. Onu atayım. Sonra içeride yavru olduğu için mecbur yemleyeceğiz. Geç içeri, geç içeri, geç içeri. Bu ayna kuyruğumuz dişi hiç uçmamış. Yavru ekesi bu da. Bunun da zamanı var. Ama dediğim gibi biraz sıraya koydum hepsini. Hı. Geç. Geç, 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 geç.
Geç. Uçurduktan sonra dışarı alacağız. Bir tane boz uçuyor ama bu kimin ki acaba? Bir tane boz geldi. Çok yüksek uçuyor. Geç hadi içeri. Geç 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 geç. Geç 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 geç. Geç. Oğlum bak hep kıllığı sen yapıyorsun. Gir içeri. Kuyruklar, ortalar beyaz, kenarlar. Geç geç geç. Siyah. Hı. Ya oğlum. Bak. Hı. Evet, diğer bozumuzu çıkaralım. Evet arkadaşlar, bu da beşinci tekteki bozum. Bu da kızmış ama uçacak, yapacak bir şey yok. Geç. Beşinci tekteki bozumuz. Evet. Havaya oynuyor. Yakında yere de başlar. Bir yuva temizliği yapacağız arkadaşlar. Havalar artık ısındı. Bir yuvamızı temizleyeceğiz. Şu kısma, şu poluklardan üç tane daha koyacağız şu tarafa. Yetmiyor çünkü birbirlerinin yuvalarına tecavüz ediyorlar. O yüzden yanına bir tane de koyacağız. Evet. Birazdan hepsini dışarı alacağım arkadaşlar. Güneşlensinler, hava güzel. Şu yan kapıyı da açayım. Evet. Yan kapımızı da açalım. Şöyle içeri bir güneş girsin, hava girsin. Ah, kapısı gibi açılmıyor. Hı. Nerede bozumuz uçmaya devam ediyor.
Bütün kuşlar kızmış arkadaşlar. Bu da çat çatlıyor. Bak, bu da bizim işimize hiç gelmiyor. Hayvan çünkü taklayı bırakıyor bu sefer. Zaten yeni başladı. Gel. Bir tane boz geldi. Gel. Hadi çıkın. Bozumuz da geldi. Gel, gel. Gel. Hedefe biraz yem atalım. Gel. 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 Hadi çıkın. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Damız deniz perçemli.
Yaşına rağmen iyi. Gel hadi çık. Saat kaç oldu? Ona göre yem diyelim. Saat bir. üç dört saate eritirler zaten. Ondan sonra akşam uçuşu için hazır olurlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hadi siz de çıkın da öyle kapatayım. Hadi. Dışarı. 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 Sen de. Dışarı. Kuşumuz çok takladan dolayı damızlığımız dışarı çıkamıyor. Ben bunu elle çıkartıyorum. Bu çok taklalı. <clears throat> Mecbur elle ben çıkartıyorum. Evet, diğerleri paşa gönlünüz bilir. İster çıkın, ister çıkmayın. Evet arkadaşlar, herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere.